Söylediği için o durumdaki insanlar yapabildiklerinden sorumludur. Yani biz sağlıklı insanlar gibi onları değerlendirmememiz lazım.
Evet.
Yok benim gibi yap, benim gibi oku, benim gibi ağzını aç, bizzat telaffuz et. Kur'an e, çünkü kıraat nedir? Namazın rükünlerinden birisidir. Okumayı, hatta harfleri böyle sayarcasına oku. Peki mutlaka maharice dikkat et. Efendim ağzın açılması gereken yerleri aç diyemeyiz. Çünkü e, dili dönmüyor diye ifade ettiği için ben söyleyebilirim. Dilini ne kadar en kısa diyelim ki namaz ifsat olmayacak. Namaz olabilecek şekilde işte nedir? Bir Fatiha'yı veya diyelim ki bir kısa e, ne diyeyim e, sureyi veya diyeyim en az üç ayetlik bir e, veya uzun ayet olan biri ondan sonra ayeti e, okuyabilecek kadar ne yapması? Okumaya çalışması. Dilini de ağzının içinde ağzını açamasa bile hareket ettirmesini sağlamak da yeterlidir. Fakat hiç dilini döndüremiyor. Onu da yapamıyorsa yani onu sure okurkene, sure okurkene e, diyelim ki dil dönmeden de mesela insanlar şöyle lütfen ağzını kapatsın bir sureyi dilini döndürmeden, ki bizler sağlıklıyız, bunu yapmamamız gerekir. Peki o şekliyle de okuyabiliyorsa kıldıkları namaz nedir? Geçerlidir. Çünkü yapabildiklerimizden sorumluyuz. Yapamayacaklarımız veya gücümüz yetmeyenlerden ne değiliz? Sorumlu değiliz. İnşallah ben hanımefendiye annesine bu konuda rehberlik edeceğine inanıyorum.